Miras Gayrimenkul YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Balya'da 4810 metrekare olan bir tarlamızdayız. Bulunduğumuz araziyle yol arasında yaklaşık 50 metre mesafe var. Ulaşım sıkıntısı yok. Araçla da içine kadar gelebiliyoruz. Arazimizin alt kısmı hazine arazisine cephe, yani hayvancılık için çok uygun olan bir arazideyiz. Arazimizin içerisinde bataklık olan bir kısmı var. Oraya kuyu yapıldığında da su bulunabilir. Bulunduğumuz arazinin alt kısmında biraz eğimi var. Yani hafif meyilli bir arazi diyebiliriz ama traktörle arazinin her tarafı sürülebilir durumdadır. Arazimiz batıya ve güneye cephedir. Bağlı bulunduğu köye 500 metre mesafede olup Balya ilçe merkezine 7 kilometre mesafededir. Balıkesir il merkezine 30 kilometre mesafededir.